Merhaba canlarım, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız bizler de çok güzel bir şekilde iyiyiz. Şükürler olsun. Bugün Başak Burcu ile geldim canlar sizlere. Başak Burcu'na bakacağım inşallah. Hepinizin adına ben niyet alacağım. Sizler de niyetinizi alırsanız bakmaya başlayalım inşallah. Hepinizin adına niyetimi tutmaya başlıyorum. Evet canlar. Niyetimi aldım. Bir canımın içine bu şekilde gösteriyorum sizlere. Bakmaya başlayalım inşallah. Evet canlar, e, kardeşler arasında eğer bir tartışma olursa e, sabırlı olun, sessizde kalmayı tercih edin. Çünkü eğer sessizde kalmazsanız bir takım sorunlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Bu da sizin için e, bir rahatsızlığa, herhangi bir e, sıkıntıya sebep olabilir. O yüzden de e, sessiz kalmanızda daha güzel bir şekilde e, sakin olmanıza yarar var derim canlar. Bu araları sıkıntılarınız üst üstüne gelmekte. E, maddiyat açısından da öyle, manevi açısından da öyle ama sıkıntılarınız bir yere kadar. Sıkıntılarınız bu hafta, bu ay inşallah e, sona erecek. Bir takım şeylerde uyarı var. Bu uyarılara dikkat ederseniz maddiyat açısından çok güzel bir kazançlar elde etmiş olacaksınız inşallah. Çok darbeler yemişsiniz canlar. O kadar çok darbeler yemişsiniz ki insanlardan ve e, çevrenizden, akraba, aile içi bayağı bir darbeler yemişsiniz. Bu darbelerle ilgili de, sıkıntılarla ilgili de bir takım kendinize e, büyük bir stresler yapmışsınız. Gerçekten gerçek anlamda da aslında depresyona girecek bir duruma kadar gelmişsiniz ama e, çok kuvvetli bir insansınız. İrade bakımından, iman gücü bakımından çok kuvvetli olduğunuzdan dolayı e, kolay kolay stres yapsanız bile kolay kolay bir depresyon hallerine girmiyorsunuz. Çabuk e, bertaraf ediyorsunuz bunu kendinizden. Ama e, o kadar çok uyarılar var ki sizlere. Yani çevrenizdeki insanlarla alakalı onların yüzünü hemen görebilme kapasitesine sahipsiniz. Çok altıncı hissiniz çok kuvvetli. İnsanları görür görmez göz bebeklerinden anlayan bir insansınız. Yani insan sarrafı olmuşsunuz artık. Kimden zarar gelir, kimden gelmez bunları artık anlayacak bir kapasiteye sahipsiniz. Hisleriniz çok kuvvetli canlar. O kadar çok kuvvetli ki anlatamam. Bu insandan eğer bana darbe gelecekse gelecektir, gelmeyecekse gelmeyecektir. Hemen anlayan ve teşhisi koyan bir insansınız. Çevrenizdeki insanlarla alakalı da bir takım insanları elemişsiniz hayatınızdan. Çevrenizle alakalı bir takım e, insanların kötülüğünü, iyiliğini, ikiyüzlü oluşunu e, çok çabuk anlamışsınız. Ve bundan da dolayı da kendinizi sessizliğe, sakinliğe ve izdivacaya çeke, çekilir gibi çekilmişsiniz. Artık kimse umurumda değil diyorsunuz. Yani beni düşünen, beni soran, beni seven benim yanımda olur, bana gelir, beni sorar, hatırımı sorar diyorsunuz. Ama sevmeyen insanlarsa diyorsunuz, yani arıyor, işi düşünce arıyor, işi düşmeyince aramıyor. Bu insanları artık eledim hayatımdan diyorsunuz. Ve gerçekten de yalnızlığı tercih eden, dualarla, e, tesbihlerle, e, namazınızı, abdestinizi almakla meşgul olmak istiyorsunuz. Ve bundan da dolayı da sizin avantajınız daha güzel olmaktadır canlar. Burada da e, kalabalık bir ortama girmek isteyeceksiniz. Kalabalık ortamda belki canınız sıkılabilir. E, bununla da e, ilgili de kendinizle ilgili de e, bir eleştirme yapabilirsiniz. Kendi kendinize kızmış olabilirsiniz. Kendi kendinize kızabilirsiniz. Bir takım sorunlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Bununla da ilgili de sessiz ve sakinliğinizi, sabrınızı kollar korursanız sizin için daha iyi olacak inşallah. Etrafınızdaki insanları dediğim gibi iki yüzlü insanları görmüşsünüz artık. Kendinizi geriye çekmişsiniz ama bir takım şeylerde de acaba demekte de geri kalmıyorsunuz. Yani e, ben düşündüm ama diyorsunuz bunun bir şeyini görmem lazım. Somut bir şeyini görmem lazım ki e, tamamen kendimi çekim diyorsunuz. Somut görene kadar e, bir takım şeylerde darbe yemiş olabilirsiniz. O yüzden de kendinizi çekmişken kenara e, çekin derim canlar.
Bekar kardeşlerim varsa eğer evlilikle ilgili acele etmesinler şu anki durumda. Bu ayın ortasında eğer nişan yapmak istiyorsanız bu ayın ortasında on beşi gibi yirmisi gibi yaparsanız sizin için daha hayırlı. Ama başında yaparsanız, aralığın üçünde dördünde yaparsanız bütün burçlar için geçerli bu. Ee, bir takım şeylerde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hatta e, Başak Burcu'yla alakalı şöyle diyebilirim. Aralığın onuna kadar e, kazalara, belalara, musibetlere ve insanlarla tartışmaktan uzak durmaya ve tedbir alırsanız sizler için daha hayırlı olacaktır inşallah. Aralığın onuna kadar dedim çünkü aralığın onuna kadar stresli olabilirsiniz, gergin olabilirsiniz. Öyle bir şey ki yani e, hiç umulmadık bir yerde bir ağız tartışması yapabilirsiniz. Ağız boşluğu yapabilirsiniz. Ebedi e, o insandan mahkemelik olabilirsiniz. Olur ya, isteksiz bir şekilde ağzınızdan bir kelime çıkar. O insanla ebedi bir mahkemelik olabilirsiniz. O yüzden de konuşmalarınızda, e, sözlerinize çok dikkat ederseniz sizler için daha iyi olacak inşallah. Geçtiğimiz haftalarda ve aylarda bayağı bir sıkıntılar yaşamışsınız canlar. Bunlarla da ilgili e, feraha kavuşacaksınız bu ay, bu hafta. Güzel günler sizleri bekliyor inşallah. Hastalığınızla ilgili sindirim sistemlerinizde e, bir tembellik var. Sindirim sistemi, sistemlerinizle alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Midenizle ve bağırsakla ilgili bir sorun yaşayabilirsiniz. Kalbinizle ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunlarla ilgili de tedbir alırsanız daha iyi olur. E, yemenize, içmenize daha çok dikkat ederseniz sizler için daha iyi olur inşallah. Dediğim gibi yemenize içmenize dikkat ederseniz zehirlenme ortamından da kurtulmuş olursunuz. Bir takım şeylerde zehirlenme göz, gözüküyor canlar. E, yemenizle içmenizle alakalı zıt giden bir yiyecekleri yemeseniz daha hayırlı olacak inşallah. Evli olan çiftlerimizde de e, uyumsuzluk, fikir anlaşmamazlık olacak <clears throat> bu hafta. Ama ayın ortasına doğru uzlaşacaksınız. Mutlu bir hane içerisinde olacaksınız inşallah. Çocuklarınızla ilgili de çok güzel bir şekilde geçim edeceksiniz. Ee, çocuklarınızla ilgili inatlaşan ve zıtlaşan ve fikir zıtlığı olan bir aileyseniz eğer uzlaşacaksınız. Daha güzel bir şekilde anlaşacaksınız. Eşinizle ve çocuklarınızla beraber olacaksınız inşallah derim canlar. Evet canlar, tabağımıza bakalım. Diyeceksiniz ki canlar ya iyi bir şey söylemedin ki hep uyarı hep uyarı diyeceksiniz ama gördüklerimi anlatıyorum bildiğiniz gibi.
Bazı burçlarımız çok şanslı, bazı burçlarımızsa bir takım sıkıntılarla karşı karşıya gelme şeyleri var. Çünkü tedbir alınırsa bertaraf edebilirsiniz ama tedbir alınmazsa bir takım sıkıntılara maruz kalabilirsiniz. O yüzden de uyarıyorum canlar. Çok güzel bir düğün halayı var burada. Ee, aslında pek fazla gitmeye e, karşı olan bir insansınız ama e, sonuçta ısrar üzerine gideceksiniz. E, bir takım şeylerde de böyle e, nasıl söylesem e, fikir zıtlığı yaşadığınız insanlar olabilir. Burada ağız tartışması dediğim gibi uzak durursanız iyi olur. Ufak bir tartışma olabilir. Dediğim gibi kardeşler arasında da olabilir. Akraba içinde, kuzenlerinizin içinde, kolu komşu da olabilir. Bilemem artık. Hikayenize göre alın canlar inşallah. Ama e, dediğim gibi uzak durursanız sizler için daha iyi olacak. Parasal yönden de çok güzel bir şekilde e, harcamalarınız olacak ama biraz parasal yönden dikkat ederseniz, tutumlu davranırsanız sizler için daha hayırlısı olacak. Eğer birileri size bir şey veriyorsa alın. Bakın bu e, balık burcunda da geçerliydi. Ama sizler bir şeyi bu ay, bu hafta vermeyin derim canlar. Çünkü e, dolandırılma gibi veya da kandırılma gibi bir ortama düşebilirsiniz. Bu yüzden de tedbir alın derim ben. Aklınıza bir sürü soru işaretleri var. O şunu mu düşünüyor, bu bunu mu düşünüyor ya da bunu mu diyecekler, bana bunu mu yapacaklar diye. Aslında kimsenin bir şey dediği yok. Biraz vesvese yapmışsınız kendinize. Bu da size bir sıkıntı yapmış. Bunu da atlatacaksınız inşallah. Düşünceleriniz çok güzel aslında. Kalben çok iyi bir, bir insansınız ama iyi niyetinizi suistimal eden insanlara karşı biraz kızgınsınız. İçinizi boşaltmak istiyorsunuz. Öfkenizi kusmak istiyorsunuz ama kusamıyorsunuz bir türlü. Allah'a havale ettim diyorsunuz. Bir takım şeylerde de kendinizi dediğim gibi geriye çekerseniz sizler için daha iyi olacak, daha hayırlı olacak inşallah derim canlar. Allah'a emanet olun canlar. Bugünkü videomda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın derim canlar.